Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Müge Anlı'da bugün işlenmeye başlanan olay, kırk dört yaşındaki Nurgül Beyhan'ın yaşamını yitirmesiyken, otopsi raporu okununca Müge Anlı ve stüdyodakiler şaşkınlıklarını gizleyemedi. Haberimizin detaylarına geçmeden, kanalıma abone olup, videoyu beğenirseniz sevinirim. Bugün programda, kırk dört yaşındaki Nurgül Beyhan'ın yaşamını yitirmesi konuşuldu. kırk dört yaşındaki kadının üç oğlu ve bir kızı var. İkinci oğlu Cihan Beyhan, Fransa'da amcasıyla birlikte çalışıyor. Ancak parasını bir türlü alamadığını söyleyen Cihan, Türkiye'de dönüyor ve bayramda amcasının yanına gidiyor. Annesi de tesadüfen o gün kaynanasını ziyarete gidiyor ve dışarıda çatışan amca ve oğlunu görüyor. O sırada amcanın attığı saçma, anne Nurgül Beyhan'ın sırtına isabet ediyor. Bunu gören oğlu Cihan, amcasının üstüne şarjörü boşaltıyor ve orada yaşamını sonlandırıyor. Cihan Beyhan ceza alırken, annesi Nurgül Beyhan hastanede tedaviye alınıyor. Ancak kızının anlattığına göre, baba tarafı bu olaydan ötürü, annesine hiç yaklaşmamış, hatta annesinin yaşamını yitirmesini dilediklerini de belirtmişler. Bundan tam beş ay sonra ise, anne Nurgül Beyhan, kardeşiyle dışarıda görüşmek için evde hazırlanırken, kardeşi ona ulaşamıyor. Uzun süre ulaşamayınca komşularına haber veriliyor ve eve giden komşular, Nurgül Beyhan'ı yatakta uzanır halde ve cansız olarak buluyor. Buraya kadar olaylar zaten karışıkken, Nurgül Beyhan'ın bulunduğunda, alt tarafının giyinik olmaması olayı daha da karışık hale getirdi. Ancak, Nurgül Beyhan'da herhangi bir istismara rastlanmadığı da belirtildi. Olayı ilk başta, normal bir yaşamı yitirme olarak düşünen aileye ise, otopsi raporu şoku geldi. Otopsi raporuna göre, ağız ve burun kapatılarak, göğsüne baskı uygulamak suretiyle nefessiz bırakmaya dayalı yaşamı yitirme tanısı konulmuş ve olayın biri tarafından işlendiği kesinleşmişti. Yayına katılan kızları ve Nurgül Beyhan'ın annesi, bunu yapanların bir an önce yakalanmasını istediklerini belirtti. Evet dostlar, önce oğlu sonra annesi, şu an bütün oklar baba tarafını gösterirken, her an başka bir şey de çıkabilir. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim. Kendi